Gizlice bakmak yok.
Burada. B var.
Aa yok zaten.
Güzel. Yine ucubenin tekine denk geleceğiz gibi. Evet. Nerede Merylie? Kral sayda giriyorlar ama sen bilirsin.
Girsinler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eli al boş.
Üçü de, üçü de site şu an.
Eli al boş.
Spike yerleştirildi.
Ya! İso'yu vurdum. Ama en azından bir kill aldım.
Yoru, sinsilik üstadı olmanı neye borçlusun? Saçlarını mı yoksa?
Abi ben öyle çalışmıyorum ama. <laughs>
Çalkala çalkala bir sağ bir sola.
Flash atıyorsun, ondan sonra alıyorum.
Arkaya çalkala geldi bende şu an Valorant'ta.
<laughs> Çalkala çalkala bir sağa bir sola.
Sesleri salıyorum.
B.
İleriyi tarıyorum.
Take, taking Orb on B, bro.
Ne dedi İrem?
Aa! Anlamadım ki.
Ne, ne, ne demek anlamadım ya. Oğlum öl
Ayakta kalan
Abi iyi oynuyorlar.
oğlum. Chat klip al burayı. Bakalım.
Spike yerleştirildi. Tertemiz.
Abi iyi oynuyorlar adamlar. En azından bizimkiler kötü oynuyor.
Uzakolar arkalarını Teçhizat lazım.
I'm your Reyna from last game, you useless racist motherfucker. Play the game and shut up. Last game has not.
Aldık klip Furki. Bu sefer ben de anlamadım lan. <laughs>
Arkadaşlar olabiliyor bazen böyle şeyler. Minecraft'ta göstereceğim gününüzü.
Sesleri salıyorum.
Pushing B.
İrem bu smoke sen mi attın?
Evet.
Teşekkürler.
Spike B'de düştü.
Geliyor, tut.
Abi yüz on Claw, elli beş Sky.
Abi. doksan iki Sky.
Sky sekiz can.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, bu sefer de ucube jet geldi rakibe, güzel.
Bunu da kaybettik. Lose the
Sağlık olsun.
Üsse döndüğümüz gibi yakacağım.
match hocam.
Gece yine canlı mı canlı uçuyor herkes heyecanlı.
Hak ettim bence.
Acele etmiyor kimse, çıkmak yok. Kapı kapalı. Bir o yana bir o yana. Yaşlanmışım ben iyice ya.
Gizlice bakmak yok. Geliyor, tut.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Aynen aynen.
Yem çıktı. Dolduruyorum. Gidiyorum.
Yukarıda.
Helal.
Phantom oynayacağım.
Doğru yolu bulduk.
Asil var bende istiyorsan.
Yok, Phantom oynayacağım. Felaketin kalbi var bende.
Teçhizat lazım.
Şimdi buraya smoke'umuzu atıyoruz. Reyna buy me.
Al balım alalım sıkıntı.
<laughs> Beni al. Beni al. Reyna beni al.
Sis atıyorum.
Tünel.
Oo.
Yakala.
Ah, geliyorum.
Tu tünel.
Ananı. Ya ne oynuyorsunuz kanka ya?
Sniper.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Öf.
Ayakta kalan son oyuncu.
yirmi iki vurmuşum.
Yemin ediyorum var ya, o kadar tilt oyun oynuyorlar ki yine.
Ezel hoş geldin.
Spike yerleştirildi.
O kadar tilt bir oyun oynuyorlar ki yine.
Hoş geldin bana. Tilt oynuyor abi. Valorant klasik yani.
Gel Face'te başlatayım ben seni.
Olur.
Yem çıktı.
Kanka yerler mi onu Allah aşkına ya.
Ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz. Minecraft'a geçeceğiz. El bitsin. Sen ne yapıyorsun balım?
Gece yine canlı mı canlı uçuyor herkes heyecan. Hadi İrem, İrem.
Heyecanlı. Acele yok.
Etmiyor kimse, etmek yok.
Kapı kapalı.
Kapı kapalı.
Bir o yana bir bu yana. Hadi göster bana eşsiz dansını.
Valo'da millete sövüyorlar. <laughs>
Tabii öyle bir şey yaptım yok benim.
Biz hiç millete sövüyor muyuz? Hele Furki, ben Furki'nin yok sövdüğünü duydum. <laughs>
Benim ağzımdan küfür duyamazsınız ki.
Ben duydum.
Yanlış duymuşsundur.
<laughs>
Mid, mid çıkıyor.
A giriyorlar.
Ne ağası? Jet oğlum mid çıkmış. Bizden mid bakan yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Melo ne zaman sövdüğümü gördü. Çok ayıp.
Spike yerleştirildi.
Gizlice bakmak yok.
Ele al Ultra Max Bağış diyecektim.
Oha. Görmedim bile.
Ben niyeyse bu jette bir ibnelik seziyorum.
Sakin ve kararlı.
Dur raporlayalım.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Yine bir raporlayalım. E, direkt F F verebiliriz istiyorsan.
F beş. Verdim F F. Ateşlendiğim için ne yapayım bebeğim, yataktan çıkamıyorum hala, hastaneye gittim dün ama düzelmiyor. Ateşlendiğim için damaklarım çekiliyor, diş etlerim G G vesaire.
Hadi gidelim bari.
Kız dikkat et kendine.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sis atıyorum.
A'da ses yok.
Ha.
Hızlı ya, hızlı hızlı bitirelim şu maçı hadi.
Abi tek vuruyor ya.
Jet'te bir ibnelik seziyorum ama hayır olsun.
Şimdi baş başayız.
Sadece kafa vurdu bana hep
Her
Ayakta kalan son oyuncu.
vuruşunda.
havaya bir sağa bir sola. Çalkala çalkala bir sağa bir sola.
İyi, dikkat et aşkım kendine.
Spike yerleştirildi.
Sağlık bu sonuçta.
Bir sağa bir sola.
Çalkala çalkala. Dırı dırı. Tamamen iyileşmeden yayın açmak
Şarkı değişelim.
Tertemiz.
istemiyorum. Halsizlik çok fazla. Yok aşkım, iyileşmeden açma zaten.
Oo, gaz pedal geldi.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Levelca beş baba R M Arman.
Açma zaten ya. Senin canından, evet senin canından önemli değil hiçbir şey.
Melo sana sorun oldu mu aslanım?
<laughs>
Mahalle karışık biraz kendini atan var. Okyanusa süremeyip kumlara batan var. Salla elindeki zarları. Bense çoktan tanımıştım amcayı.
Sesleri salıyorum.
Neyse.
Mid var.
Jet mi çıkıyor o zaman?
B A var. A geçtiler.
Ezelimle arama girme zaten. Ezelimle arama girme. Girmiyorum yok canım. Estağfurullah. Ne yaptım?
Spike yerleştirildi.
yirmilikler değil mi? yirmilikler sıkıntı. Abi yok. Hayır, böyle bir şey yok. Siktir git.
Furkancı anlatmazsan sen biz severiz zaten. Yürüyorum taraftara arkamda alem. Koklamış kili ve kurumuş zaten.
yirmilikleri çekip senin katil verdikten sonra tek salak olabilir.
Yokla bak cevabı alacaksın. Arabada gaz pedal.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Yok kız. Olabilir öyle şeyler.
Ya bu yine A F K.
Of. Abi bu A F K rolü yapıyor. A F K değil.
Hayır. A F K. Hemen A F K'dan reportlayalım.
Hemen.
Putain, trois
Eller havaya. Bıçak atamadım o daha demin.
Atamadı. Ama öldürdü beni. Döndüğü gibi kafa sıktı.
Ultim hazır.
Benim yerde okum yoktu.
Kesmem foto. Bebek seninle ben çekmem foto.
Ouais, t'as raison, toujours les Arabes.
Abi ben sebepsiz bir şeyim var ya. Bu maçta niyeyse böyle. Bak T R server'ı değil de tilt olmuyorum. Müziğimi dinleyip geçiyorum abi.
Randevu alacağım zaten. Melom Allah bilir ne zamana verir. Acil sarı kodla ya da kırmızı kodla alsana aşkım.
Kırmızı kod ölümcül vakalar oğlum. Salak mısın sen?
Sarı kodla alsın o zaman.
Sesleri salıyorum.
Oo burası çok dolu çok dolu. Dur dur dur. <laughs> Mental error vereceğim az sonra ya. Abi beni vuruşlarına bak. Rakip vuramayışına bak ya. Kırmızı kod ölümcül vakalar oğlum. Rahatsız mısınız siz ya?
Spike yerleştirildi.
Oh, sauvage, j'ai dit que t'étais hein, c'est ta famille tout entière.
Ölmeden mezara soktunuz. Shut your mouth you little bastard.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Huel puta. Kral oyna da Minecraft geçelim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bak. Bak bot kullanıyor.
Tamam zaten ben hemen report diyorum yeniden A F K. Hop. Bot kullanımı diyelim hatta.
Mais bannez-le, ce chien!
Shut your mouth you little monkey.
He, yirmilik dişler için sarı kodla da alamam ki.
Again.
İlk önce acile gidiyorsun aşkım.
Oğlum vermezler vermezler.
Parazitler burayı geçemeyecek.
Bana verdiler.
Kırık mısın sen?
Yazıyorum.
<laughs> E, Benim diş değildi ama verdiler.
Tamam mal mısın? Dişe vermezler. Anca ne olur biliyor musun?
Hı.
Dişin yerinde çürük oluşur, enfeksiyon dönüşür, kana karışır, hastalanırsa anca öyle vermeleri lazım.
He.
Buna kodumu salağa Odin çekmiş bir de ya.
Ye.
İki Odin. Neyse aile yayını küfür etmeyeceğiz.
<laughs>
Şimdi daha gel.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ben ne oynuyorsunuz siz ya? Şuna bak dörde dokuz oynuyorum. Bebek la la la.
Keşke Türk serverında kalsaydık.
Yok be bitsin çıkalım ya. Yap beni darlama. La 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 bebek la la la.
Mais Connard, arrête de faire le bac.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bah oui, s'y attend, trou du cul.
Hı hı hı.
Fais que ça, là.
Yeah, yeah baby yeah yeah yeah. Exactly.
İyi misin? Ha.
Mereli bacım sen ne yapıyorsun burada ya?
Geliyor, tut.
Aslan ablam ateş etmeyi de hatırlamazdı.
altmış iki.
Tövbe tövbe.
üç kilim var en azından.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamamak.
Dün bir peak'e girdim bakınayım dedim. Düşe düşe kafayı yedim. <laughs> Bir şey değil mi? Ben çıldırırım yayında. Oynarsam çıldırırım. Ya F F ver, F F verelim ya abi.
Bir kere denedik veremiyoruz ya. Çok bir şey kalmadı. beş on dakika bitiyor zaten. Ben F M yayını açmaya başlayacağım.
F M mi? Aç.
Sesleri salıyorum.
Şanlı Bursa Spor kariyeri.
Mid var. A geçme ihtimalleri var.
Aynen Jet.
İzini buldum.
Smoke içinden kafa at bana ya. Ne çıkıyor ya?
Abi nasıl vuramadım? F M sevdanız bir bitmedi ha. Harbi.
Bu iş bende.
In flow, keeping the flow, let me go.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Geri geldim.
İrem,
Hı. on iki gibi
dinlediğin müziği açsana. Şeyden. Discord'dan bak aç dinlediğin müziği.
Şimdi baş başayız.
dur. Onun için şöyle bir şey yapmam lazım.
Allah Allah.
Açıyor.
Yayına vereceğim mi sesini?
Çok az veriyor çünkü şey olmasın diye. Yarın gece gibi ama on iki gibi girip bir iki saat oynayabiliriz
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın.
okeylerseniz Furki Bey katılmak ister mi acaba?
Cehennemde banka yok.
Neye?
Peak.
I don't know my brother, I don't know. Bir şey diyemem. Peak çok cezbetmiyor beni. Siz oynarsınız, sıkıntı yok ya.
Ben pes etmem.
Fark etmez benim için, ben gelirim.
Siz oynayın, sıkıntı yok.
Çekilin yolumdan.
Sesleri salıyorum.
No one steps on me.
otuz beş vurdum ya.
Öldü bacım.
Helal.
O da öldü.
Yok bir şey.
Spike yerleştirildi.
O da öldü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Olsun enti.
Sukkerim.
Yem çıktı.
Şimdi asıl macera başlıyor. Minecraft.
Evet ya, Minecraft abi.
Hako gelecek mi Minecraft'a gülüm?
Baby iyi yayınlar, ben çıkayım. Tamam balım, dikkat et kendine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir şey olursa haber ver, ara.
Vakamalat sukkerim.
Yelil yelil. Ya yelil. Yelil yelil. Yok benim çıkmam lazım yarım saate dedi Hakan.
Şu kolpa işini biraz azaltalım.
Seni seviyoruz, bay bay.
Taraf değiştiriliyor.
Onları öldürmek için güzel silahlar.
<laughs> İrem.
Efendim. Ne oldu?
Hiç ya böyle çok ne bileyim gülesim geldi.
Gül. Allah daha çok güldürsün.
O gece sana dedim ya.
Hı hı.
Psikopat mistik bir canavara dönüştüm diye.
Evet.
Minecraft'ta olacak o şimdi az sonra seyret.
Bakalım. Bakalım.
Ay, yanlışlıkla var ban yiyecek kelime yazıyordum ya.
<laughs> Yazma.
Kalpleriniz
Yok yok.
Yazma.
çıkacak.
<laughs> Mucuk. Mucuk.
Yok farklı bir şey yazacaktım, onu değiştim.
Sis atıyorum.
Aynen kanka. İrem pikleyeceğim mi artık ben adamla çatışıyorken? Dönüştüm canavara, ölümsüz bir hayvana.
Diyeceğim.
Spike B'de düştü.
Ben hareket ederken vuruyor.
Gidiyorum.
Ana ulti attara.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of. Bu niye yine A F K?
Ya bir şey diyeceğim de yayındayız şimdi. Neyse.
Abi çıksa daha rahat edeceğiz.
İrem, İrem ya, şey, sunucu, sunucuyu aç arkadan.
Ha. Dur şöyle yapmam lazım. Kendime vermem lazım yoksa ekran gözükür.
Son sayı.
F beş, F beş.
Ee, ne taraftan?
F beş F beş. Furki sakin sakin.
Ve ben çok sakinim şu an. Es ve
Relax, uh,
<laughs>
ya murra.
go F F, go F
Olan.
Allah Allah.
F, go F F, go
Gel yelil.
Dur.
Yelil yelil.
Dur. If. Dur lan bir adamla bir şey konuşacağım.
F F, F F.
Bro.
F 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 F. G G. Small dick.
I hope your mom gets died cancer.
Kazan.
Okay, but uh, me, I have mom, not you. Uh,
Ne?